Helikopter havalanıyor. Pırr, fırr, tuku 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 tuku. Vuu. Abis, abis. Abis, bak bebeğim hasta oldu. <laughs> Hadi ona bak, doktorculuk oynayalım. Doktorculuk mu? İyi ama bebe, benim doktorculukla ilgili bir oyuncağım yok ki. Hmm, hasta mı kalsın bebiş? Hmm, dur bakalım. Aa, bir fikrim var. Bekle. İşte bunlarla doktorculuk oyuncakları yapabiliriz. Şimdi bir düşünelim bebe. Doktorlar hastalarına bakarken ilk neyi kontrol eder? Hmm, ateşi. Evet, bir ateş ölçer yapabiliriz. İşte bebe, ateş ölçerimiz hazır. Hadi bebeğin ateşine bakalım. Bip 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 bip. Oo, bebeğin ateşi yüksek. Ateş tamam. Şimdi bir de bebeği dinlemek lazım. Dinlemek için bize ne lazım? Tabii ki de steteskop. Şimdi onu yapalım. Evet bebe, şimdi bebeğini dinleyelim bakalım. Öksürsün. Nefes alsın. Bir de sırtını dinleyelim. Nefes alsın.
<laughs> Tamam. Evet bebe, ee, teşhisi koyabilirim. Namus. Hastamız üşütmüş. İlaç içmesi gerek. Buradan şurup yapmak için şişe kalıbını bulalım. Hı hı. Portakallı şurup olur mu? Olur. <laughs> Hadi bakalım. Bebek şurubunu içsin. Emziğini çıkartalım. Eh. İç bakalım. Nam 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 nam. Nam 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 nam. <laughs> Teşekkürler Doktor Pepee. Bebeğim iyileşti.